Dünyanın en iyi trader olmasa da en iyi traderlarından bir tanesi. beş bin doların altında bir sermayeyi on yılda on beş milyon dolar yapmış bir trader. Dünyaya sistematik trading'i o getirdi diyemeyiz ama babası olarak kabul edilir. En önemli insanlarından bir tanesidir. Sistematik trading derken işi sisteme dökmüş. Şu şu koşullar oluşursa alacağım, şu koşul oluşursa satacağım. Tamamen algoritmik, sistematik dediğimiz yöntemler belirlemiş, kurallar koymuş, hissiyatı sıfır dayanan analizleriyle birkaç matematik formülü kullanarak kullandığı e, sistemleriyle milyonlar kazanmış bir yatırımcının belirlediği beş önemli kuraldan bahsedeceğim. Bu e, trader'ın adı Ed Seykota. Fakat size Ed Seykota'nın beş kuralından bahsetmeden önce e, birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Bir haber duyduğumuzda ilk önce borsada e, nasıl fiyatlanır diye düşünüyoruz. İrili ufaklı borsada duyduğumuz neredeyse e, haberlerin tamamı borsada fiyatlanıyor. Bir şekilde fiyatlanıyor. Borsa o duyduğumuz haberleri şirketsel, sektörsel, ulusal veya küresel piyasada gelecekte nasıl bir etki yapar diye bugünden fiyatlıyor. Duyduğumuz her haberin bir vadesi vardır. Bazı vadeler yıllar sürer, bazıları aylar sürer. Ama bazı vadeler vardır ki haberler ciddi anlamda anlık fiyatlanır borsada. Sermayesini, karlılığını, borçluluğunu, kısaca kendisini her yıl yüzde beş büyüten bir şirketin durup dururken hisse senedi fiyatında yüzde yirmilik bir artış beklemek anlamsız olur. Ama anlamsız diye borsada gerçekleşmeyecek değildir. Çünkü borsa e, serbest piyasada alış satışa göre fiyatlanır ve e, yapılan istatistiklerde göstermiştir ki alış satışlar belli dönemlerde duygusal kararlarla aşırı sonuç, aşırı fiyatlanabilir, aşırı sonuçlanabilir. Kimi için alım fırsatıdır bu dönem, kimi için satış fırsatıdır, bazıları için de bekleme dönemidir. Piyasalara düşen bir haber iki bin yirmi Ocak ayı içerisinde hızla yayılmaya başladı. Bu yayılan haberi kim umursamadı, kimi erken tepki verdi. Bazıları yakın takibe aldı. Haber gitgide devam etti yayılmaya. Sektörel bazlı bazı etkiler yarattı. Ardından küresel tepkiler yaratmaya başladı. Bu haber tahmin ettiğiniz gibi koronavirüsü. Koronavirüsü bin dokuz yüz altmış yılında tespit edilen birkaç çeşidi olan bir hastalıktır. Daha çok hayvanlarda görülen bir virüs ilk kez insanlarda görülmeye başladı. Şu an salgın iki bin on dokuzun Aralık ayında Çin'in Wuhan kentinde ortaya çıktı. Ben size hastalığın teknik detaylarından bahsetmeyeceğim. Zaten bu videoda izliyorsanız bu videoyu yeterince ilginiz vardır diye düşünüyorum. Yayılma kuvveti hızlı ve e, çoktur. SARS, MERS-CoV, New Corona gibi virüslerin değişik antijenik e, yapılarından farklıdır. Son salgında henüz etolojik kaynak net olmasa da Wuhan kentinde deniz ürünlerinden, e, deniz ürünlerinin yenmesiyle insanlara bulaştığı iddia ediliyor. Koronavirüsünün değişik deniz ürünlerinden insanlara geçtiği saptanmış. Daha sonra bu yiyecekleri yiyenlerin değil de e, mikrobu olan insanların solunum yoluyla çevresindekilere bulaştırdığı, e, daha sonra da öne alınmaz bir yükseliş göstererek piyasalarda overdose bir etki yaparak tarihte çok nadir denk gelebileceğimiz birkaç olaya şahitlik etmemize neden oldu. Virüsün öldürme oranı üç nokta dört, e, kurtulma oranı yüzde elli altı, iki yaşın altı ve yetmiş yaşın üstü insanlar ciddi anlamda risk taşıyorlar. En çok etkilenen sektör havayolu şirketleri oldu. Dünyada birçok havayolu şirketi işçi alımlarını, e, ve seferlerini durdurdu. Neredeyse sektör durma seviyesine geldi. Bu geçirdiğimiz döneme bir kriz olarak adlandıranlar var. Evet, dünya resesyona gidebilir. Fakat bu olay finansalları etkileyen ama finansal nedenlerden kaynaklı bir durum değildir. Yani demek istediğimi bir örnek vererek açıklamak istiyorum. iki bin yedi yılında başlayan ve esas olarak etkileri iki bin sekiz yılında hissedilen iki bin sekiz reel mortgage krizi, A B D'de faiz arttırımlarıyla birlikte düşük gelirli, e, insanlara yüksek faizler verilen subprime mortgage kredilerinin geri dönüşlerinde yaşanan sıkıntılar, bu, e, krediler içinde bulunduğu tahvil paketlerinde aşırı değer kaybetmesine neden oldu. Yani finansal bir krizden bahsediyorum size. Bu esnada gelişmiş ülkelerde yaşanan likidite sorunları iki bin sekiz yılında girildiğinde daha şiddetlendi. Eylül iki bin sekizde dünyanın en büyük yatırım bankalarından Lehman Brothers altı yüz on üç milyar dolar borcu olduğunu açıkladı ve iflas etti. <clears throat> A B D tarihinin en büyük iflası olarak kayıtlara geçti. Daha sonra aralarında Amerika Merkez Bankası Fed, İngiliz, Japonya Merkez Bankalarının da olduğu gelişmiş ülke merkez bankaları, e, piyasadaki likidite sorununu çözmek için hareket başlattı. Bunun için bir dizi araç geliştirdiler. Dönemde, e, gelişmiş bu gelişmiş ülkelerdeki faiz oranlarını aşağı çekerek tüm zamanların en düşük seviyelerine çektiler. Piyasadaki likiditeyi arttırmaya çalıştırdılar. Bu dönemde gelişmekte olan ülkeler ise krizden nispeten daha az etkilendi. Kriz öncesi dolar kuru bir yirmi seviyelerinde dalgalanırken acaba bir lira olur mu diye düşünülüyordu. Kriz sonlarına doğru bir yetmiş seviyesine çıkarak tarihi rekor kırdı. Dönemin Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan Ekim iki bin sekiz ayında yaptığı, e, tarihi konuşmasında kriz bizi teğet geçecek dedi ve öyle de oldu. Yükselişin, e, reel sektöre etkisi çok olan krizde Türkiye sınırlı bir etki gördü. Şu anda yaşadığımız dönemde <clears throat> küresel durumların fiyatlandığı bir dönemde mutlaka yurt dışı kaynaklı, yurt içi kaynaklı devlet büyüklerinin her sözü itinayla dinlenmeli. Bu işte yıllarını, tecrübesini taşıyan akademisyenlerin, borsa aracı kurum profesyonellerinin beklentilerini eksiksiz olarak takip edilmeli. Her yeni haber fiyat hareketlerini etkisi çok yüksek volatilite ile takip ediyoruz. Sıkı bir dönem geçiriyoruz. Son olarak işi trade etmek olan yatırımcılar için bir şey söylemek istiyorum. Piyasada böyle dönemlerde Algoritmaların verdiği kararların ve asla duygusal olmadan o kararları uygulama şekillerinin biz duygusal insanların kendi verdiği kararlarına ve uygulama yöntemlerine göre neden sistemsel trading metotlarının ön plana çıktığını bir kez daha kanıtlayan backtest dönemi kendisine neden olarak ekledi aslında şu kısa dönemde. Lafı daha fazla uzatmadan size Ed Seykota'nın beş önemli kuralından bahsedeceğim. bir. Demiş ki zararları kısa kes. Eğer küçük zararlarla pozisyonunu kapatmazsan er ya da geç büyük bir zararla kapatacaksın demiş. Bu onun literatüre geçmiş özlü bir sözü haline gelmiş. Kârda kalabildiğin kadar kal ama zarardayken hemen kurtul demiş. Bir işlem ne kadar kârdaysa o kadar uzun kal demiş. Bakın bu söylediklerim yatırımdan, yatırım mantığından uzak trade teknikleridir. Yani e, borsanın değer artış hareketlerini görmezden gelerek tamamen alsat metotlarıyla para kazanmak isteyen e, yatırımcılar arasından en başarılı oldukları olanların trade tekniklerinden bir tanesini anlatıyorum. iki. Kazanan biniciler. İşlem yapmaya yüzde yetmiş veya yüzde seksen kazanç oranı diye demeniz doğru değildir. Önemli olan sizin bir işlemde doğru yaptığınızda yüzde ne kadar para kazanıyorsunuz? Yanlış işlem yaptığınızda zarardayken yüzde ne kadar para kaybediyorsunuz? üç. İşlemleri küçük tut. İşlem yaparken duygularını kontrol etmenin en iyi yollarından bir tanesi pozisyonlarını küçük tutmaktır. Herhangi bir e, işlemde çok fazla riske girerseniz eğer korku veya açgözlülük mutlaka sizi kontrol edecektir. Bu konuda size önemli bir tarihe geçmiş atasözü olarak kabul edilen bir söz söylemek istiyorum. Aldığınız pozisyon büyüklüğü sizi uyutmayacak kadar büyük, görmezden gelmeyecek kadar da küçük olmamalıdır. dört. Sorgusuzca kurallara uyun. İşlem kuralları çok önemlidir. Ed Seykota bunlara vurgu yapar sürekli. Ne kadar riske edebileceğinizi veya ne kadar kaybedeceğinizi mutlaka sistem yapmanız gerektiğini ve ee, işleme girdikten sonra olabilecek her türlü sonucu kurallarla belirlemenizin başarınızla başarınızda kritik bir önem taşıdığını vurgular. beş. Kuralları ne zaman ihlal edeceğinizi bilmeniz lazım. Ed Seykota der ki kurallara uymak çok önemlidir ama bazı durumlar vardır. Kurallara uymamak da gerekir. Ne zaman kurallara uymaman gerektiğini bilmen gerekiyor ve bu çok önemlidir der. Şimdilik kadar olsun. Videoyu dinlediğiniz için teşekkür ederim. Birkaç farklı konuya değindim. Ed Seykota'dan bahsettim. Wuhan'dan doğan koronavirüsünden bahsettim. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Eğer bir düşünceniz olursa lütfen yorum şeklinde bırakmayı unutmayın.